Evet arkadaşlar, anlatım bozukluklarını kendi içinde ikiye ayırmıştık. Anlama dayalı, anlamsal bozukluklar ve yapısal bozukluklar olmak üzere. Şimdi yapısal yani yapıya dayalı bozukluklara bakacağız. Kendi içinde yapıya dayalı bozukluklar da 6'ya ayrılıyor arkadaşlar. Özne yüklem uyumsuzluğundan başlayalım. Şimdi arkadaşlar özne ve yüklemin bakın cümlede uyumsuz olması anlatım bozukluğuna sebep olur. Peki bu uyumsuzluklar nelerden kaynaklanıyor onlara bakalım. Tekillik çoğulluk bakımından uyumsuzluk. Bir cümlede özne insan ve tekilse yüklem tekil olur. Yusuf bu sene de okulda dereceye girdi. Giren kim? Yusuf. Bakın giren kim? Yusuf. Arkadaşlar özne insan ve tekil, o zaman yüklem de tekil olacak. Bir cümlede özne insan ve çoğulsa yüklem tekil ya da çoğul olabilir. Onlar pasta dağıtımında bize yardımcı oldu. Olan kim onlar? Özne insan ve çoğul, yüklem tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Yani onlar yardımcı oldu da diyebilirim. Onlar yardımcı oldular şeklinde de yazabilirim. Özne çoğul ve insan dışı varlıksa yüklem tekil olur. Kişileştirme varsa yüklem tekil de çoğul da olabilir. Oyuncaklar etrafa saçılmış. Saçılan ne? Oyuncaklar. Özne arkadaşlar insan dışındaki bir varlık ve çoğul. O zaman yüklem tekil olacak. Tüm balıklar bir araya gelmiş. Arkadaşlarını nasıl kurtaracaklarını düşünüyorlardı. Gelen kim? Tüm balıklar. Düşünen kim? Tüm balıklar. Burada arkadaşlar bakın İnsan dışındaki bir varlık var ama kişileştirildi. O yüzden yüklem tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Özne yapıca tekil fakat anlam bakımından birden fazla kişiyi karşılıyorsa yüklem tekil olur. Hiçbiri bizi rahatsız edemez. Arkadaşlar bakın burada özne yapıca tekil fakat anlam bakımından birden fazla kişiyi karşılıyor. O zaman yüklem tekil olacak. Bazıları okula erken gelmişler. Arkadaşlar bakın burada yine öznem anlam bakımından birden fazla zaten kişiyi karşılıyor. O yüzden yüklemli olması gerekiyor, tekil olması gerekiyor. Yani şu şekilde olursa anlatım bozukluğu olacak. Doğru biçimi bazıları okula erken gelmiş. Kişi bakımından uyumsuzluk. Özne cümlede kaçıncı kişiyi bildiriyorsa yüklemde de o kişiye göre ek gelmeli arkadaşlar. Yani öznede kaçıncı kişi varsa yüklemde de ona göre ek olacak. Ben ve Faruk okula beraber gittim. Şimdi ben ve Faruk biz oluyoruz arkadaşlar. Ama bakın burada yüklemde birinci tekil kişi eki kullanıldı. Ne yapacaktık? Ben ve Faruk okula beraber gittik. Biz gittik. Yani öznede kaçıncı kişi varsa yüklemde de arkadaşlar o kişi eki olması gerekiyor. Sen ve Ali kardeşlerine yardım etmeli. Sen ve Ali siz oluyorsunuz. Sen ve Ali kardeşlerine yardım etmeli değil. Sen ve Ali kardeşlerine yardım etmelisiniz şeklinde düzelteceğiz.
Olumluluk, olumsuzluk bakımından uyumsuzluk. Herhangi bir cümlede özne olumluysa yüklem de olumlu, özne olumsuzsa yüklem de olumsuz olmak zorundadır. Herkes, hepsi, tümü, her biri arkadaşlar olumlu yüklemlerin öznesi bakın. Yani öznede bunlar varsa yüklem olumlu olacak. Kimse, hiçbiri, hiç kimse varsa eğer yüklem de arkadaşlar olumsuz olmak zorunda. Herkes ondan nefret ediyor, yüzünü görmek istemiyordu. Şimdi nefret ediyor arkadaşlar, bakın olumlu, yani yüklemde olumsuzluk eki yok. Özne de herkes, evet. Özne ve yüklem burada birbiriyle uyumlu. Burada yüzünü görmek istemiyordu. Şimdi arkadaşlar bakın özne kullanılmamış. Herkes yüzünü görmek istemiyordu diyemem. Yani burada özne diğer cümlenin öznesi olamaz. Çünkü yüklem olumsuz. O zaman ne yapacağım? Buraya da olumsuz bir özne getireceğim. Hiç kimse, yani olumsuzluk anlamı taşıyan bir özne. Hiç kimse yüzünü görmek istemiyordu. Buraya hiç kimse yazarsak anlatım bozukluğu giderilmiş olur. Eklerle ilgili yanlışlar. Cümlede eklerin mutlaka bir görevi olmalıdır. Eksik ya da fazla ek kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Araba kullanmasını bilmiyor. Arkadaşlar buradaki sı eki bakın gereksiz. Araba kullanmayı bilmiyor şeklinde de yazabilirim. Yani burada ek fazla olduğu için anlatım bozukluğu oldu. Aynı şekilde mesela yemek yapmasını değil yemek yapmayı şeklinde sadece arkadaşlar bir tane ek kullanacağız. Burada bakın iyelik eki gereksiz kullanılmış. İyi bir öğretmen öğrencilerinin sorunları ile yakından ilgilenmesi gerekir. Şimdi burada da ek eksik arkadaşlar. İyi bir öğretmen değil, iyi bir öğretmenin öğrencilerinin sorunları ile yakından ilgilenmesi gerekir. Buraya da ek getirmemiz gerekecek. Tamlama yanlışlıkları. Arkadaşlar tamlamaları, isim ve sıfat tamlamalarını bakın 6. sınıfta görmüştünüz. Şimdi isim tamlamaları ve sıfat tamlamalarının aynı tamlanana bağlanması anlatım bozukluğuna yol açıyor. Şimdi sıfat tamlamalarında belgisiz sıfatlar dediğimiz birçok, birkaç, her, bir sürü gibi arkadaşlar kelimelerden sonra bakın isim geldiği zaman belgisiz sıfatların yanındaki isimler çoğul eki almaz. Birçok insanlar bu sorunun farkına varmadı. Şimdi burada arkadaşlar birçok bakın belgisiz bir sıfat. Ondan sonra gelen isim tekil olması gerekiyor. Birçok insanlar değil, birçok insan. Ne benim ne de senin değerini biliyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada senin değerin evet tamlayan, tamlanan ama benim değerini diyemeyiz. Burada ne oldu arkadaşlar? Bakın tamlayanım var, tamlananım eksik. Buraya tamlanan getiriyorum. Ne benim değerimi ne de senin değerini biliyor şeklinde düzelteceğiz. Dersin son bölümünde belgisiz ve kişi zamirleri konusunu işlemiştik. Şimdi kişi zamirleri arkadaşlar bakın bu tamlayanı bu tamlanana bağlayabiliyorum ama belgisiz zamirleri demeyiz biz. Ne dememiz gerekiyor? Dersin son bölümünde belgisiz zamirler ve kişi zamirleri konusunu işlemiştik şeklinde buraya tamlanan getirerek anlatım bozukluğunu gideriyoruz.
Bağlaç yanlışları. Cümle içinde bağlaçlar anlamlarına uygun kullanılmazsa anlatım bozukluğu oluyor arkadaşlar. Dikkat edelim. 3 yıl boyunca çok çalıştım ama sonunda başardım. Burada arkadaşlar bakın ama olduğu zaman sanki sonrasında olumsuz bir ifade gelecekmiş gibi bir anlam çıkıyor. Burada ama yerine ve kullanmamız gerekiyor. Çünkü bakın sonrasında olumlu bir ifade var. 3 yıl boyunca çok çalıştım ve sonunda başardım. Arkadaşlarım beni severdi lakin bana güvenirlerdi. Yine lakin arkadaşlar bakın burada sanki sonrasında olumsuz bir durum varmış gibi bir anlam kattı. Burada lakin yerine çünkü kullanmamız gerekiyor. Öge eksiklikleri, özne eksikliğinden başlayalım. İlk cümle ile ikinci cümlenin öznesi bazen birbiriyle uyuşmaz. Bu nedenle ikinci cümleye bir özne eklenmesi gerekir. Herkes maçı izliyor, onu dinlemiyordu. İzleyen kim? Herkes. Dinlemeyen kim? Arkadaşlar bakın ben bu özneyi bu cümleye bağlayamam. Çünkü herkes onu dinlemiyordu diyemeyiz. Yüklem olumlu olduğu için burada herkes kullanılır. İkinci cümleye de bakın olumsuz bir özne gerekiyor. Kimse onu dinlemiyordu. Herkes maçı izliyor. Kimse onu dinlemiyordu. Yani buraya özne getirmemiz gerekiyor. Özne eksik. Hiç kimse ders çalışmadı. Oyun oynadı. Kim çalışmadı? Hiç kimse. Bakın yüklem olumsuz. Öznede de olumsuz anlam taşıyan bir ifade var. Hiç kimse oyun oynadı diyemeyiz arkadaşlar. Burada ne yapacağız bakın. Kim oynadı? İşte oynadı yüklem olumlu. O zaman buraya da herkes kelimesini getirerek öge eksikliğini gidereceğiz. Hiç kimse ders çalışmadı. Herkes oyun oynadı. Yüklem eksikliği. Voleybolu bazen, masa tenisini ise hiç oynamam. Şimdi arkadaşlar ikinci cümlenin yüklemi bakın burası. Masa tenisini hiç oynamam. Voleybolu bazen oynamam diyemeyiz. O yüzden birinci yargıya arkadaşlar bir yüklem gerekiyor. Voleybolu bazen oynarım. Masa tenisini ise hiç oynamam. Yani buraya yüklem getirerek eksikliği gideriyoruz. Bu mahallede hırsızlık hiç ya da çok az görülmektedir. Çok az görülmektedir arkadaşlar. Bakın burası oluyor ama bu mahallede hırsızlık hiç görülmektedir diyemeyiz. O yüzden bu cümlenin anlamına göre bir yüklem getireceğim. Bu mahallede hırsızlık hiç görülmez ya da çok az görülmektedir şeklinde anlatım bozukluğunu gidereceğiz. Yer tamlayıcısı ya da dolaylı tümleç eksikliği. Kitap okumayı çok seviyor, ilgi duyuyordu. Neye ilgi duyuyordu? Bakın arkadaşlar cevap yok. İşte neye sorusu bana dolaylı tümleci veriyordu. Sorumu sordum. Cevap olmadığı için dolaylı tümleç eksikliği diyorum. Şöyle düzeltebiliriz. Kitap okumayı çok seviyor, kitaba ilgi duyuyordu. Babasını aradı ve olanları anlattı. Kime anlattı? Kime sorusu bakın bize dolaylı tümleci veriyordu. Cevabım yok. O zaman ne yapacağım? Cümleye uygun bir dolaylı tümleç getireceğim. Babasını aradı ve babasına olanları anlattı şeklinde düzeltebiliriz.
Zarf tamlayıcısı eksikliği. Arkadaşlarım iyi insanlar ama yine de bazen anlaşamıyoruz. Kimle anlaşamıyoruz? Onlarla arkadaşlar. Bakın ne yaptım? Kimle sorusunun burada cevabı yok. Yani zarf tamlayıcısı eksik. Oraya ona uygun bir kelime getirdim. Nesne eksikliği. Annelerimize değer vermeli, üzmemeliyiz. Kimi üzmemeliyiz? Cevap yok bakın. Kimi sorusu hatırlarsak nesneyi veriyordu bize. O zaman ne yapıyorum? Buraya arkadaşlar cümleye uygun bir nesne getiriyorum. Annelerimize değer vermeli, onları üzmemeliyiz şeklinde anlatım bozukluğunu giderdim. Sokak hayvanlarına gözü gibi bakar, korurdu. Kimi korurdu? Onları. Yine bakın ne yaptım? Kimi sorusuna cevap olmadığı için nesne getirdim. Anne ve babasını çok sever, sık sık ziyaret ederdi. Kimi ziyaret ederdi? Onları. Bakın arkadaşlar burada cevap yok. Nesnem eksik. O yüzden onları getirerek nesne eksikliğini giderdim. Çatı uyumsuzlukları cümledeki eylemin çatı yönünden uyuşmamasından kaynaklanan anlatım bozukluğudur. Şimdi arkadaşlar benim eğer cümlede iki tane fiilim varsa bunlardan biri etken biri edilgense bakın çatı uyumsuzlukları olur. Ya ikisini de etken yapacağız ya ikisini de edilgen yapacağız. Bakalım örneklerimize. Az sonra yerinden kalkıp dışarı çıkıldı. Kalkıp etken. Çıkıldı, çıkmaktan çıkılmak hatırlarsak edilgen fiiller LN ekini alıyordu. O zaman ne yapacağım? İkisini de etken hale getireceğim. Az sonra yerinden kalkıp dışarı çıktı. Bakın L ekini attım. Bunu da etken yaparak anlatım bozukluğunu giderdim. Önce öykü okudu, sonra da özet çıkarıldı. Okudu etken, çıkarmaktan çıkarılmak eki aldı edilgen. Ne yapıyorum? Bunu da etken yapıyorum. Önce öykü okudu, sonra da özet çıkardı şeklinde düzeltiyorum. Bir süre sohbet edilip zaman geçirdiler. Etmekten edilmek. Bakın arkadaşlar burada fiilim edilgen, geçirmek etken. Ne yapıyorum? İkisini de etken hale getireceğim. Bir süre sohbet edip zaman geçirdiler şeklinde anlatım bozukluğunu gidermiş olduk.